Cemile. Yazan Reha Maden. Seslendiren Hakkı Ergök. Bu öykü yazarın Avesta Yayınlarından çıkan Yazgıların Tableti kitabından alındı.
Aranan bir katil, kendisinden çok zayıf görünen rakibine direnememiş, ölmüştü. Silahı da yoktu. Katilin tabancasından çıkan tek kurşun onu yere sermişti. Olayın yaşandığı kahvedeki görgü tanıkları, katil ve maktulün fısıltıyla konuşup bu sonucu birlikte tayin ettiklerini düşündüren açıklamalar yapıyorlardı. Her ikisinin de kim olduğu biliniyordu. Aynı şehirden iki çocukluk arkadaşı. Öldürülen adam, kendisini öldüren kişinin abiyle kayınbiraderini öldürmüştü. Üniversite tahsiline dayalı bir işi olan, kendisini öldüren ve öldürdüklerinden eni konu farklı dünyası olan bir adamdı. Murat Dağman'ın başlangıç sorusu şuydu. Neden bu adam, Yusuf Ben Habib, katilinin ayağına kadar gelmişti? Katil cinayetten sonra kaybolmuştu. Gidebileceği tek bir yer tahmin edilebilirdi, o da bunu bildiği için elbette oraya gitmeyecekti. Murat Davman bunu bilerek o eve, katilin karısının evine gitti. Cemile'nin evine. Yusuf Ben Habib kimdir diye sordu önce. Cemile, yüzü ateşli gözlerden ibaret diri bir kadındı. Kocamın kan kardeşiydi, dedi. Biz Yusuf'un gücünün zayıf arkadaşlarını kollayan bir kanat olduğunu düşünürdük. Yusuf bizim aramızdan sıyrıldı. Bizden çok önce buraya geldi. Bize yabancı bir kadınla evlendi. Bizimle ilişkisini koparmadı ama. Hep yalnız geldi evimize. Onun karısını hiç tanımadım. Hep hayal ettim. Nasıl biri olduğunu öğrenmeden öldüğünü öğrendim. Murat Dağman bir folklor müzesi gibi duran bu eve yakışacak aile kalabalığını düşünürken sordu. Yusuf neden sizin ve kocanızın ağabeyini öldürdü? Neden bu kadar kinliydi? Cemile yüzü kızararak sustu. Böylesi bir mahcubiyet Murat Davman dahil kimseye soru sordurmayacak kadar mahzundu. Dedektif sustu. Sonra bir bardak çay içseydim dedi. Yusuf'la kocanızın arkadaşlığını konuşuyorsunuz ama arkadaşlığın nerede bozulduğunu konuşamayacağınız belli. Israr etmeyeceğim. Kadın çay yapmaya gitti. Murat Dağman sokaktan gelen seslerle oyalanırken geri geldi. Çocuklarınız nerede diye sordu dedektif. Kadın, çocuklarımız var mı ki bir yerde olsunlar dedi. Sinirliydi. Çocuklardan söz etmeyeceksiniz. Dikkat dedi. Daldı gitti.
Murat Dağman bu kadınla soru soran cevap veren ilişkisi içinde bir yere varılamayacağını anlıyordu. Bundan sonra havadan sudan konuştu. Kadın bahar gibiydi. Açılıp kapanıyor, kah kızarıp kah gülüyor, gözü yaşarırken anılarıyla avunan bir yaşlı kadın haline geliyordu. Çaylarını içtiler. Sonra Murat Davman, tüm normal kadınlar karşısındaki tutukluğunu unutmaya çalışarak, "Yarın dışarıda buluşalım," dedi ona. Sanki çok şey konuşacak gibiyiz. Ertesi gün Cemile'nin evinden çok uzak ama onun evinin olduğu mahalle kadar uzak bir kent köşesinde buluştular. Murat Dağman, kadındaki mahcubiyet, hüzün ve ihtiras arasında nasıl bir ilişki olduğunu anlamaya çalışırken kapıldı gitti. Bu koyun gözlü, kara saçlı kadında ahlaksızlığının sınırı belli olmayan bir sarışın hali vardı. "Değil mi ki kimsen yok? Gel seninle gezelim," dedi. "Gel çekip uzaklara gidelim. Belki de tanış olmadığımız yerler dilimizi çözecek ve birbirimize konuşup rahatlayacağız." Kadın gülümsedi. "Evet," dedi. "Galiba bundan başka bir şey hayal edemezdim." Murat Dağman, "Ya kocan seni ararsa?" diye uyardı kadını. Kadınsa, "O sözünü ettiğiniz Yusuf'la kocamın fısıltılı konuşması benim tahmin ettiğim sözlerle yapılmışsa ya kaçmalıyım ya da susup ölümü beklemeliyim," diyerek sözüm ona dedektifin kaygısını bertaraf etti. Murat Dağman bir otomobil buldu ve yola çıktılar. Evet, kadının adı Cemile. Murat Dağman, "Cemile," diyordu. "Neden uçurumun kenarında gibisin?" Cemile ise, "Bana ne Yusuf'u sor ne de kocamı," diyor. Ve sonra kendisi soruyordu. "Uçurum mu? Şu virajı almasan olmaz mı?" Murat Dağman kadınla hoş yerlerde gezdi. Onu tanımaya çalıştı. Ona aşık olmanın bile imkansızlığını hissetti. Kocası belki de hiç geri gelmeyecekti. "Çocuğumuz yok ki," diyordu Cemile boynunu büküp. O kadar çekiciydi ki. Ama Murat Dağman ona aşık olmanın imkansızlığını Yusuf'la ilişkisini öğrendiğinde anladı. Cemile, abisini öldüren, sonra kocası tarafından öldürülen Yusuf'a aşıktı. Onu küçük bir kız olduğundan beri seviyorum. O bizden koptu, okudu. Nasılsa kan kardeşini sever, onunla görüşür. Ben de öyle görürüm diye arkadaşını istedim. Herkes bu eneze çocuğa vurgun olduğumu sandı. Babam annem gün görmüş insanlardı. Ben istiyorum dememe değer verdiler. Yusuf'un kan kardeşiyle evlendim. Cemile karanlıkta konuşur gibi konuşuyordu. Murat Dağman'ın yüzü karanlık bir şahit gibiydi. Cemile kimse yokken konuşur gibiydi. Yükseliyordu. "Yusuf'u ihbar ettim," dedi sonunda. "Onun bana aşık olduğunu, beni istediğini bütün aileme anlattım. Onlar kızdılar, kin tuttular, Yusuf'un üzerine gittiler.
Yusuf onları öldürdü, suçlamalarını inkar etmeden. Yusuf seni sevdi mi gerçekten diye sordu Murat Dağman. Evet dedektif, sevdi, dedi Cemile. Onu niye ihbar ettin öyleyse diye sordu dedektif, dedektif kılığıyla. Çünkü sevdiğini hiç söylemedi, dedi Cemile. Murat Dağman bunu anlayamayacağını düşünüp korktu. Sustu ve arabayı tenha yollara sürdü. Akşam çökerken asfaltla gökyüzünün rengi benzeşirken Cemile'ye seni sevdiğini nasıl anladın ki diye sordu. Cemile beni sevdiği için öldü diye cevap verdi. Aşkından söz ettikçe Murat Dağman'ı küçültüyordu. Ölümü ve öldürmeyi göze almış bir aşığım vardı benim. Murat Dağman bu kadar hoşlandığı Cemile'ye dokunamadı. Cemile çok yaralı ve yaralayıcıydı. Abisinin kendisine duyulan aşk yüzünden öldürüldüğünü anlatırken üzgün değil, haz doluydu. Cemile'nin aşığıyla vuslatı cinayetlerle gerçekleşiyordu. Onun için hiçbir zaman özel biri olamam diye düşündü Murat Dağman. Cemile'yi evine bırakırken kaybettiğinin çoktan farkındaydı. Cemile hiç birlikte olmamışlar gibiydi ve Murat Dağman hain bir aşık gibi şu soruyu sordu. Yusuf Ben Habib'in hikayesini senden daha iyi kim anlatır? Cemile yılan gibi baktı ve fısıltıyla dişlerinin arasından konuştu. En yakını kimse o, polis. Murat Dağman, maktulün cenazesinin sahipleri arasındaki genç kızı hatırladı. Yusuf Ben Habib'in kızı ve en yakınıydı. Cemile'yi bıraktıktan sonra Yusuf Ben Habib'in evine gitti. Kız 17-18 yaşlarındaydı. Dik başını Murat Dağman'ın uzun yüzüne doğru kaldırdı. Size güvenmiyorum dedektif, dedi. Anlayamadım, dedi Murat Dağman. Neden? Kız, babamın ölümünden sonraki zamanı nasıl geçirdiğinizi biliyorum. Bizim törelerimiz birbirimizden haberdar olmayı mümkün kılar. Siz küçük hanım, dedi dedektif. Törelere aldırmayacak kadar kendi memleketinize yabancı duruyorsunuz. Ben babamın ülkesindenim, dedi kız. O hep orada yaşadı. Babanızın katilini yakalayamayacağımı düşünüyorsunuz. Onun karısıyla birlikte vakit geçirdiğim için. Öyle mi? Babamın katilini yakalamanızı istemiyorum da, dedi kız. Babamın katili kendisi. Murat Dağman dikkatle baktı kıza ve babanızın katili kan kardeşi biliyorsunuz, dedi. Artık kendisi de inanmıyormuş gibi. Kan kardeşi babama inanırdı. Onu intikam için öldürdüğünü sanmayın. Bunu babam istedi. Öyleyse kendini öldürseydi. Neden kardeşini katil durumuna soktu?
Törelerimiz görüntüyü kurtarma üzerine kurulu. Babamın ölümü bedeninin yok olmasını kabul etmesi değil, bu dünyada kötü bir insan olarak anılmayı göze almasıyla gerçekleşti. Babam öldükten sonra anılarak yaşayabileceği bir hayatı da yok etmeyi kabul etti. Murat Dağman, ayaküstü konuşmayalım dedi. Adınız neydi küçük hanım? Kız, Cemile dedi, gülümsedi. Acı mı, mahcubiyet mi eşlik etti bu gülümsemeye Murat Dağman anlayamadı. Cemile adlı kız Murat Dağman'a oturması için yer gösterdi. Çay hazırladı, sonra karşısında oturdu. Buyurun, sizi dinliyorum dedi. Ben sizi dinlemeyi umarım dedi dedektif. Ayrıca merak ediyorum. Burada yalnız mı oturuyorsunuz? İçeride babaannem var dedi genç Cemile. Kardeşim ona kitap okuyor. Hasta mı? Evet, uzun zamandır. Sürekli yatıyor. Kardeşiniz olduğunu da bilmiyordum. Evet, 15 yaşında bir erkek kardeşim var. Ne okuyor babaannesine? Kısas-ı Enbiya. Babaanneniz oğlunun öldüğünü, nasıl öldüğünü biliyor mu? Evet, onun için Kısas-ı Enbiya'daki Yusuf bölümünü okutuyor. Öldürülen oğlunun bir gün mutlu olacağını umuyor mu? Yusuf peygamber Mısır'da saltanat sürdüğünde de kurtulamamıştı. Babaannemin inancı bu. Babanızı çok yüceltiyorsunuz. Acınızı deşmek istemezdim ama gücünüzle bana cesaret veriyorsunuz. O da iki kişiyi öldürmedi mi? Siz cinayetlerin sayısının 3 olduğunu düşünüyorsunuz. 2 babamın işlediği, bir babamın öldürüldüğü. Evet, dedi Murat Dağman, ilgiyle başını kaldırıp. Bütün cinayetlerin öncesindeki dördüncüsünü, yani ilkini kimse bilmiyor. Bilenler de susuyor, dedi Cemile. Hangi cinayet ve neden herkes susuyor, diye sordu Murat Dağman. Böylesine net bir bilginin saklı kalması canını sıkıyordu. Beşikteki bebeğin başının kesilmesi, dedi kız. Evet, size anlatacağım. Cemile anlatmaya başladı. Murat Dağman bu anlatı boyunca sık sık kalkıp gitmek istedi. Sık sık mesleğini sevmediğini düşündü. Sık sık Cemile adlı kadınların ruhunda yarattığı fırtınalar yüzünden yaşadığı çaresizliği hissetti. Babam Yusuf Ben Habib bana her şeyi anlatırdı. Cemile, babamın kan kardeşinin karısı, ona aşıktı. Babam bunu biliyordu ve sanırım o da onu seviyordu. Ne zaman sevdi, aşkları ne zaman çaprazlaştı bilemiyorum. Ama Cemile'nin aşkına hiç karşılık vermediğini bildiğim babamın bana onun ismini vermesindeki korkaklığa kızdığımı biliyorum.
Cemile babamın kan kardeşi kocasıyla buraya geldiğinde bütün ilişkilerimiz alt üst oldu. Cemile'nin kocası uzak yerlere çalışmaya gitti. O uzakta olduğu zamanlarda babamın gelip direnemiyorum Cemile dediğini hatırlıyorum. Bana mı Cemile'ye mi diyordu bunu hala çözemedim. Bir akşam çıktı geldi. Deli gibiydi. Cemile dedi. Cemile oğlunu kesti. Cemile kendisiyle yatmadığı için babamı önce tehdit etmiş, sonra bu oğlanı keserim ve beni elde etmek için oğlumu öldürdü derim demiş. Babam aldırmamış. Çünkü inanmamış, çıkmış. Sonra Cemile babamı aramış ve geri çağırmış. Babam gittiğinde olup biteni görmüş. Bana geldiği zaman işte bu zamandı. Bu bebeğin ölümü kayıtlarınızda var mı dedektif? Murat Dağman ter içinde susuyordu. Aklına takılmasını engelleyemediği soru, bebeğin ölümü gerçekten de babanızın üzerine mi atıldı gibi bir şeydi ve sordu. Evet. Cemile önce kendi abisini babamın üzerine saldı. Babam onu öldürdü. Sonra kocasının abini babamın üzerine saldı. Babam onu da öldürdü. Ama bu sırada bebeği öldürmediğini söyleyemiyordu. Söyleseydi bebeği kimin öldürdüğünü söylemek zorunda kalacaktı. Cemile'nin kendi oğlunu öldürdüğünü kimseye söyleyemezdi. Babam Yusuf Ben Habib, kendisini kim işlerse işlesin utandıran böyle bir suçu bir kadına yükleyemezdi. Yalnızca kan kardeşine gerçeği anlattığını sanıyorum. O da masum olduğuna onu inandırmak için değil, onun karşısında gerçek suçlu olduğunu düşündüğünden yaptı bunu. Kan kardeşine Cemile'nin masum olduğunu anlattığına eminim. Cemile'nin çocuklarını öldürdüğünü ama kendisi yüzünden öldürdüğünü kabul ettiren bir mantık geliştirdi ve onu inandırdı. Böylece kardeşini hem gerçeğe hem de gerçek katillerin masum olduğuna inandırdı. Ona sadece sana anlatıyorum gerçeği kardeşim dedi. Öldürdüğüm abine ve Cemile'nin abisine anlatmadım. Onların bebeğin başını bedeninden ayıranın ben olduğumu düşünmeleri beni rahatsız etmedi. Ama sen bu ayrıntıyı bilmelisin. Babam bunları söylemiş olmalı. Kan kardeşiyle ne konuştuğunu bilmiyorum. Çünkü öldükten sonra bana gelmedi. Murat Dağman bu soruşturmanın neresinden tutabilirim diye düşünüyordu. Yusuf Ben Habib'in katilini yakalasa ne diyecekti? Bir dedektif bu dünyaya nasıl girer? Kan kardeşimi öldürdüm. Bizim birbirimizi öldürmemiz yazılıydı diyebilecek bir adama nasıl yanaşacak? O sarışın edalı esmer güzeli Cemile'yi nasıl bebeğini öldürmekle suçlayacak? Bunları bana niye anlattın kızım, dedi Cemile'ye. Öyle yorgundu ki. Herkesten saklanıyorsa benden de saklayabilirdin. Bu benim babamın ülkesine ait olmayan yabancı tarafım, dedi Cemile. Siz de Cemile'yi çok sevmiştiniz değil mi?
Reha Maden'in Cemile öyküsünü Hakkı Ergök seslendirdi.